Silah normalde tek atardım. Sen kimsin oğlum? O. O. Çok hoşuma. Ne oldu peki şimdi? Lan ben niye normal insan gibi gelmiyorum ki? Bu ne şimdi? Seni neden öldürdüğümü biliyor musun? Neden öldürdüğümü ve bu bedenle ben Yo, robot halim daha güçlü şimdi. Yani ne bok değişti? Silahlarım var kolumda. O yüzden sanıyorum. Ya ben belki bunu istemiyordum yani. Niye öldürür? Yani bizi direkt pat diye öldürür mü? Hadi. Seni bedensiz bırakmadığıma şükret. Neyse. Sen bunun bedenin içine girirsin. Ben kaçan. Dur bir dakika, nasıl gireceğim bu beden? Ben kendim bulurum bir şekilde. Koskoca RTK. Bismillah. Aa. Ah, ne oldu lan? Nasıl silahları etkinleştireceğim? Kolumu şöyle yapayım ben. Kendi kolumda yapsın. İçine minigun koymuş. Ay.
Onu RTK'nin yaptığı robot. Abi ben zaten sen Oğlum adam geldi beni öldürdü. Al yeni beden dedi. Ha bak bir de ateş edebilirim. Nasıl silah oğlum? İşte yani ev savunmak için sabaha kadar uyumak. Ha bu arada bana April Golem söylemişti. Artık su, yemek, tuvalet, uyku gibi ihtiyaçlara ihtiyacım yok. Nasıl? Yani o ben de bu bedenden istiyorum. Yok. Sadece benim için yani sevgi neyse. Pek de istemiyorum ya. Kaç yani ben bunda sınırsız yaşayabiliyorum da. Bunda 300 yıl falan yaşayabiliyorsun. Ne? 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 Nasıl? Ama ya suya değmezsin. He. Şaka şaka. Bu beden su geçirmiyor. Aslında yani ölüp tekrardan gelebiliyormuş. Nasıl? Arkadaki yani bak şurada göğsümde bir tane şey var. Şurada bir tane şey var. Tıkladığın anda kapatıyorum. Çık. Gelsin. Geldim işte böyle. Tamam söyleyeyim ben. Bay bay. Bu arada hayırlı olsun. Eyvallah. Evet arkadaşlar, yeni vücut. Ama sadece aslında oylama yapacağım. Yani bu vücutta mı yap? Yani sizce bu vücutta mı? Olsun. Yorumlara yazın. Ya bu da benim böyle böyle. Gitmeyin. Bu da başarısız prototipmiş. Neyse bana saldıranlar artık bana saldıramaz artık kimse. Selamünaleyküm kardeş. Aleykümselam kardeş. Senin gözün yamuk yumuk, bana yamuk yumuk bakan kardeş. Bakalım ne olur. Seni öldüreceğim o zaman. Son sözüm şu. Ne? Beden yok edilsin.
Böyle bir kılıcım olsa olabilir mi acaba? Kılıcım var mı acaba? Merak ettim şimdi. Olsa yani iyi olurdu. Kılıç geldi efendim. Oğlum her bok bana ben de ama bunu bu çok ağır, elinizde tutamazsınız. O yüzden bu otomatik ne yapmanızı istediğinizi söylerseniz yani mekanik kılıç efendim. Elektronik kılıç. Hemen hemen. İsterseniz sizin için bir kurma oynayabilirim. Ve bu sayede ne kadar güçlü olduğumu görebilirsiniz. Tamam, bana bakın. Cip. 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 Bunu bir melon olarak ayarladım.
No one wants.
Başka? Tamam anladım. Saldır efendim, saldır. Nereye attın? Ben de attım lütfen. Ama örneğin gerçekleştiğini deneyebilirim. Deneyelim. Örneğin bir suçlu. Evet, ne olmuş lan? Ne olmuş ha? Ha? Gördün mü? Ya kılıcı sileceğim ya da silah. Efendim hem bana emir verip hem de silahlarınızı kullanabilirsiniz. Güzelmiş. Tamam. Bana niye sakladım? Benim adım asistan kılıcı. Anladım. Kimler? Ha, sen Hüsamettin abi değil misin? Hayır, ben Hüsamettin abi değilim. Ben Hüsamettin abi. Bu gözlüğüm olmadığı için beni tanıyamadım. Benim olmadığı bütün yerleri yok etmiş. O zaman sen nerede yaşayacağım? Ben işte bu şekilde tuşu ateşler misin benim için? Sen öldün ki bana. Arkadaşlar bu kısımda çalmışsın diyenler olabilir. Çalmadım. İzin aldım yani. Allah billahi izin aldım ya. İzin almadıysam beni şurada çatır çutur. Yani izin aldım da şey kısmının çatır çutur şeyini boş verin siz. Allah. Siz kimsiniz lan? Biz tanımadım mı lan? Ben başkalarını izledim. Ha doğru hatırladım ya, biz çocuklarız. Siz sünnet oldunuz mu? Hayır. Neden evet?
Neden? Kaplumbağa. Hadi. Hadi. Başka birisi yok mu? Şöyle sıkacağım. Selamünaleyküm. Kanka, hayırlı olsun yeni vücut. Eyvallah. Neler yapabiliyorsun? Asistan kılıcı var. Nerede hani? Asistan kılıç. Efendim efendim. Buraya görünmezlikten çık. Peki efendim. Uy. O güzelmiş, bu benim olabilir mi? Asistan kılıç ister misin sen? Aslında efendim olabilir. Bir dakika lan, doğru, benim kon kılıcım var. Kon kılıcım var. Asistan kılıç yok o. Tamam efendim. Benim kon kılıcım vardı, gerek yok. İyi peki. Kon kılıcı. Kon kılıcı. Kon. Keşke. Bir şey söyleyeceğim. Heh. Oğlum düşünsene silah elime atıyormuş, ne komik olur değil mi? Oğlum çok komik olurdu hani valla. Düşünsene tam da benim kafama atıyormuş, ne komik olurdu değil mi? Görünmez ekranımdan ezin keyifle sıkayım. Bismillah. Nereye ateş ettiniz efendim? Yukarıya ateş ettim. Neyse. Biraz oynayacağım. Güzel de. Biraz olsun. Para ver. Vermeyeceğim. Hayırdır? Para versin. Tam taciz. Ondan kızma. Evet. Ne alakalı? Aldım da bir de. Ama kızdım. Bu arada geçmeyin kızdırdım yani. Cinsiyet ayrımlığı yap. Ay. Rtk de gitti. Neyse, bu video bu kadar. Görüşürüz.